Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir atıştırmalık videosu olacak. Emin kardeşim de arka planda bizi destekleyecek. Onun da görüşlerini alacağız. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. İlk ürüne geçelim istersen Emin. Alison marka. Bu Ülker'in Alpella'sı vardı.
Evet.
Onun çakması galiba bu. Arkadaşlar görünen bu. Çıkan nasıl onu bilmiyoruz. Ona da bakalım. Oo, dağılmış zaten. Şöyle.
Abi ta o kadar yol geldi da.
Elimde kaldı birader. Gösteremedim. Çok da göründüğü gibi değil. Şurada içinden ben bir parça alacağım. Bir parça da Emin'e vereceğim. Emin al bakalım.
Koku var mı?
Vanilya kokusu var. Emin bu yenmez lan. Arkadaşlar Suriye'ye giderseniz <laughs> bunu almayın abi. Oo, çok kötü.
Ben bunu hiç beğenmedim ya.
Vanilya kokusu vardı sanki ağzıma birisi osurmuş. <laughs> Çok iğrenç.
Yani şahsen ben beğenmedim.
Hı hı. Ben de beğenmedim. İyi.
Di dislike veriyorum buna.
Alsana şunu sana. Alsana. Bunu yok et abi, imha et. Arkadaşlar bir sonraki ürünümüze geçiyoruz. Bu da kakao bisküvit. Alfa e, alfa kırk.
Bir daha söyler misin?
Arap Alfa kırk. Tam telaffuz edemiyoruz oğlum. Arapça yok. Arkadaşlar bu da bildiğin Halley la bu. Halley'in çakması işte.
Bunlar bizdeki şeyleri mi çak bir şey yapmış ya?
Abi yok ala, ala. Oo, fena dağıldı lan. Bir saniye. Kokusu fena değil. En, Emin al. Sana bak bol veriyorum. Bir sonraki, bir öncekinden anladım ben ne kadar kötü olduğunu. Bundan sonra sana bol bol vereceğim.
Hmm.
Ya fena değil. Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar çikolata o kadar dandik ki. O kadar dandik. Yani bunu bulursanız, görürseniz bir yerde yemeyin. Cidden yemeyin. Yani bizim Halley mesela böyle yumuşacıktır böyle ya da Lupo böyle yumuşacıktır.
İçi yumuşacık oluyor.
Bu bayatlamış. Günü geçmiş, tarihi geçmiş.
Ya çikolataları çok dandik ya.
Hı.
Ondan şey yapıyor abi.
Tarihi günü geçmiş olmasın ha bunların. Bir sonraki ürünümüze geçiyoruz.
Bu tarz bir şey vardı biliyor musun?
Ne ya?
Markaya baksana, Siena.
Arkadaşlar burada içerikler Arapça yazıyor. Bir de çok ufak harfle. Ben bunu okuyamam ki ya.
Yani yaş geldi bilmem kaça.
Hop.
Arkadaşlar e, yaşımı tahmin edin.
Daha gençsin abi be.
Aşağıda yazarsanız sevinirim. <laughs> Muhtemelen kırk beş, elli, altmış diye gidecek, bak ben sana söyleyeyim. Bayağı bir troll yiyeceğiz bunu. Bu da çikolata arkadaşlar. Oğlum <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Al sen şunu. Eskiden dede bakkalları vardı biliyor musun?
Evet.
Dandik dandik çikolatalar satarlar. <laughs> Ama o kokuyor bak. Dede bakkalı kokuyor abi.
Oha. Bu ne la?
Dede bakkalı kokmuyor mu?
Kokuyor. Ve açıkta gofret satarlardı böyle kaselerin içerisinde.
Hı hı. Dede bakkalı satıyor.
Tadı nasıl? Ben dağıtmadım.
At at. <laughs> Tamamını at.
Attım.
Arkadaşlar çikolata ağızda kaybolmuyor. Baksana. Bir de çok iğrenç bir yağ tabakası var. Rezil bir şey lan bu. Emin bu videolardan sonra biz ne olur? Arkadaşlar hala gitmiyor burada. Hani yenmiyor.
Bunu da yemesinler.
Abi bunu at sen çöpe at. Hani bu yeni, gerçekten yenilecek bir şey değil ya. Abi bu çok kötü. Arkadaşlar bir sonraki ürünümüze geçelim. Bak bu Italiano.
<laughs> Çok yaratıcı bir isim değil mi?
Abi bak göreceğiz gör bakalım.
İtalyano yetmiş yedi lütfen, yetmiş yedisi de var.
Italiano Dark'mış bu. Double krema varmış içinde bunun. Bu da e, Kinder'in süt burgeri mi gibi düşün. Ama
Yok yok şey bu. Ülker çikolatalı gofret yapıyoruz ya biz.
hı hı. Abi yok o, o değil. Bu ondan değil. Bu değil değil.
Benzemiyor mu ona?
Bu Kinder'in bir ürünü gibi. İsmini hatırlayamadım şu anda.
Olabilir.
Şöyle. Abi gofretmiş lan bu. Ama burada hiç alakası bak bak. Olaya bakar mısın?
Oha.
Kremadan bak. Bu yumuşacık kremadan gofret görünmüyor mesela.
Gofrete.
Burada da var. Yine var ama o kadar abartı bir şey değil. Bunu yemeye korkuyorum lan artık ben. O kadar kötü olamaz yani. Ha? Olur mu?
Bence değildir abi ya.
Bilmiyorum. Ben şu kadarcık aldım. Sen şunu al bakayım.
Abi hepimiz bakacağız. Bak. Arkadaşlar da görsün. Ben de tadıyorum yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Fena değil.
Güzelmiş ya. Bunlar öbür yediklerimizden daha güzel abi. İstiyor musun?
Hı hı.
Daha dolu bir dünya şey var ya. O kadar çok dandik şey yedik ki şimdi. Bu bize Abdullah'ın Çelebi yani.
Olabilir.
Normalde başka bir gofret yesek.
Geçen yediğimiz çikolatalar, İsviçre çikolataları.
Hı, o İsviçre. Adamların en kötü malı ne olabilir ki?
Yani.
İsviçre. Bir sonraki ürünümüze geçmek istemiyorum ama. Evet abi, bu hurmalı bisküvi. Bak incirlisini bunu biliyorum ben. Daha önce yemiştim. Çok da güzeldi aslında incirlisi. Bir tanesini alsana. Bisküviden hurma tadı gelmiyor. Bir de bisküvi bayat lan. Bayat gibi. Yani son kullanma tarihi de geçmemiş. Bayat bisküvi tadı. Çok iğrenç.
Acaba onların zevki mi o şekilde abi? Hepsi aynı çünkü.
Abi bunlar bayat şey mi seviyor? Alsana şunu. Forlevo. Bu, bu, bu efsane zaten. Bu biliyorsunuz markayı. Yani o markanın çakması. Ama tadı nasıl göreceğiz. Şimdi <laughs> deneme yapar mısın birader? Yalnız bunun içinde krema bak varla yok arasında koymuşlar.
<laughs>
Bu hmm. Güzel. Güzel.
Ben beğenmedim ya.
Şöyle. Şimdi yediklerimize bakarsan bu güzel.
Ha, bu güzel.
Ama şöyle Oreo ya da Negro falan. Yok abi lütfen.
Yani
Harbiden. Bu da arkadaşlar bu, bu da tırt yani. Öyle söyleyeyim. Kesinlikle alınacak bir şey değil. Yani tamam. Çıt, çıtırlı çıtır ama nedense hepsi şey kokuyor ya.
Dede Bakkalı.
Dede bakkalı kokuyor. Bayat oluyor. Bayat kokuyor. Evet. Bir sonraki bu arkadaşlar. Lunix. Bu da bildiğiniz dokuz katın çakması herhalde.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bu bizim ürünlerin imitasyonu yapmışlar ya, kalitede düşmüş. Yani sanki böyle bizde olanlar orijinal, bunlar yan sanayi.
Bak ama bak ama aynı fabrikada bilmem nerede yapıldığını zannetmiyorum. Çünkü onlardan çıkan ürün böyle olmaz.
Olmaz.
Bu da öyle değil ama bu bunlar gerçekten çok kötü.
Bunlar ayrıyeten denemeye çalışmış.
Arkadaşlar bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi kat bu. Bu dokuz kat değil, bu yedi katmış. Al.
Bu tam işte ne biliyor musun abi? Dede Bakkalı'ndaki o kavanozun içindeki gofret.
Hmm.
Koku da aynı bak.
Hmm. Yani yenir mi? Şöyle söyleyeyim. Mesela ölmemek için yiyebilirsin bunu. Gerçekten. Kan şekerin düştü.
Acil bir şey oldu.
Acil.
Şeker gibi.
Dağdasın. Ormandasın. Hiç böyle hiçbir şey yiyecek bir şey yok. Bunu yersin şekerin düşmesin diye. Hayatta kalmak için. Ama kesinlikle ve kesinlikle normal şartlarda ağza sokulacak bir ürün değil.
Bu da bizimle değil. Bunu da eledik.
<clears throat> Bu da böyle ambalaj ambalaj yok. Tarih marih yok. Allah ne verdiyse hak getire. Bu acı bademin çakması bence ha.
Olabilir.
Neydi olduğu belli değil. Hindistan cevizi bu. Bu arada. Ufacık bir parça aldım. Daha da büyük parça alayım. İçinde karamel gibi bir şey var. Şunu sen ye. Çoğunu sen ye. Şöyle çok dağılıyor. Emin. Bak benim midem sağlamdır. Öf. Öf. İğrenç. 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 Emin bunu tarihin tozlu sayfalarına koyar birader. Böyle bir şey olamaz ya.
Garip gelecek sana ama ben beğendim.
Ya senin mide... Yani iğrenç oğlum. Kokuyu almıyor musun? Arkadaşlar Emin'de koku alma duyu sorunu var. Emin'de birçok duyu sorunu var. Ee, böyle spor ayakkabı olur biliyor musun?
Evet.
Islanır. Böyle sonra kokar. Heh, o koku var. Ağzında tabii spor ayakkabısı kokmuş kokusu var mesela.
Deme şimdi midem bulanacak ya.
O kadar rezil, o kadar ee, yani. Evet arkadaşlar. Beterin beteri var. <laughs> Birazdan herhalde ona geliyoruz, bilmiyorum. Arkadaşlar bunlar ilk geldiğinde öyle kokuyordu ki. Öyle kokuyordu ki. Yani kokudan gerçekten duramazsınız ya. Yani o kadar berbat kokuyordu. Biz birer tane aldık. Emin sağ olsun bayağı bir almış. Teşekkür ederim Emin. Bunları deneyeceğiz ama yani sabaha karşı essela. Yani denemeye korkuyorum biliyor musun? Çok iğrenç kokuyor ya. Al Emin. Al. Sen seviyorsun bu, bu tarz kokuları. Al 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 al. Al al.
Ye. Evet. Bakın. Hı. Bu hurmalıydı değil mi? Arkadaşlar müthiş kötü kokuyor. Ama çok güzel bir hurma tadı geliyor.
Wow!
Tadı hepsine beş basar biliyor musun? Tadı çok güzel çıktı. Ulan en şey yapmadığımız yerden gol yedik görüyor musun? Yani?
Bak.
Şimdi bu bildiğimiz susamlı bisküvi gibi bir şey ya. Bu çok şey aman aman bir şey değil ama. Bunun da bir tadına bakalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kokan bu. Kokan bu. Abo.
Şiki şiki babada kokan adam bu.
Hurmalıyı kokturan da bu.
Yalnız tadı güzel. Kokusu leş.
Kokusu leş, tadı güzel ama o hurmalıyı da kokutan yani buymuş. Sen senin yanında sonradan yersin bunları abi.
Ya, hurmalıyı yerim bak. Hurmalıyı yerim birader. Bir tek onu beğendim. Şimdi arkadaşlar asıl olaya geliyoruz.
Asıl bomba. Ben hayatımda ilk defa gördüm öyle bir şey yalnız.
Ben de oğlum her zaman görülebilecek bir şey değil bu yani. Tabii. Arkadaşlar bir salam düşünün. Konservenin içinde. Şimdi özelliklerini sayalım. Mekanik ayrılmış piliç eti demiş. Hmm, içinde içme suyu varmış. Gıda tuzu varmış. Baharat varmış. Nişasta, bitkisel protein varmış. Ee, sodyum nitrat, yani bu sodyum glutamat mı oluyordu? Şey, Çin tozu dediğimiz olay mı oluyordu?
Hangisi? Sodyum nitrat.
Ee, son olarak alerjen uyarısı verilmiş. Hardal, kereviz içerir demiş. Öyle arkadaşlar. İçine hardal kereviz yazmamış ama içindekilerde. Bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Açılışımız böyle. Emin bu ne ya? Oğlum, ha, boşlukmuş burası, tamam. Arkadaşlar bu böyle çıkıyor mu? Bu çıkmıyor. Bunu
Nasıl ya? Bizim salamlar gibi değil mi abi?
yok değil. Böyle salam. Tamam yani yapacak bir şey yok abi, çıkmasın. Ne yapalım? Şöyle ufaktan bir parça sana. Ufaktan bir parça bana. Bakalım. Tadı. Al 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 al. Al abicim al. Onu da al, onu da al. Al onu. Koku. Bildiğin salam gibi kokuyor.
Salam.
Yenmez. Yenmez. Emin. Yediklerimizin içinde en kötüsü diyebilirim sana ya.
Maalesef.
Arkadaşlar kesinlikle merak edip almayın.
Oh.
Of. Birader çok kötü be. Neyse bundan sonra ağzımızı gargara falan yapalım ya.
Kapanışı yaptı abi.
Evet. Sen şunu alsana abi. Al abi. Al bunu tarihin tozlu sayfalarına koy onu.
Bu da bizimle değil. Bunu da.
Evet. O, o hiçbir zaman bizimle olmasın o ya. Olamaz yani, olmaması lazım.
Bunu ni- seviyorlar demek ki böyle garip şeyleri abi adamlar.
Oğlum bunu kim yer ya? Iıı.
Oh, kokusu odayı kapladı ha.
Her yeri açmamız lazım. Neslihan mahvedecek beni. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videonun da bir sonuna geldik. Ee, Suriye bakkalına gidiyorsanız zaten Türkiye'de hemen hemen birçok yerde var biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Gidiyorsanız bu tarz ürünleri kesinlikle almayın. Gerçekten çok kötü. Verdiğiniz paraya yazık.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone, kanalıma abone.
<laughs> Kafa kafa gitti.
A, yok gider.
Kafa yaptı.
Gider, ben bu, bu saatten sonra ağzımı tutamıyorum ki. <laughs> Ağzımı tutamıyorum ben. Çok rezil oldu yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size daha iyi içerikler, daha iyi videolar hazırlamaya çalışacağım. Ekip ekipmanımız fena değil. İki kişilik bir ekibiz. Ekibimize katılmak isteyen olursa muhakkak bize yazsınlar. Şu an Instagram kanalı da açtık. Orayı da takip ederseniz seviniriz. Orada da ufak ufak bir introlar falan atmayı düşünüyoruz. Takip etmeseniz de olur. Hiç sorun değil. Siz beni izleyin. Ben size istediğiniz her içeriği sunayım. Yorumlarda da ne yapmamı istediğiniz bir şey varsa, yemek olur, içecek olur, tatlı olur ya da şunu dene, bunu dene dediğiniz bir şeyler varsa onları ben bir aranjman yapıp size tekrardan içerik çıkartmayı planlıyorum. Biliyorum bu içerikler birçok yerde var. Onun farkındayım. Bununla alakalı içerik hırsızısın sen, şusun, busun diyecek olanlar da var. O kadar çok içerik yapılmış ki. Yani biz ne yapacağımızı bilemiyoruz. Yani kafa da patlatıyoruz için açıkçası ama bulamıyoruz. Yani illaki bugün olmasa yarın, yarın olmasa ertesi gün. İllaki bir şey yapacağız. Ama YouTube bu kanallarla dolu, doymuş. Yapabileceğimiz çok fazla bir olay yok. Bunun da farkındayım. Yapabilirsek daha farklı şeyler yapmaya çalışacağız. Bu kanal sadece teknoloji, sadece yemek atıştırma kanalı olmayacak. Bu kanal çok hamarat dediğimiz her daldan, her türden bir kanal olacak. Yani bir günkü konsept farklı, bir günkü konsept farklı. Biz size çok fazla konsept oluşturacağız. Bu konseptlere siz karar vereceksiniz. Ya şundan yapsana, bundan yapsana. Bak bu hoşumuza gitti, bu gitmedi gibi konular olduğunda biz size, size özel olacak. Elimizden geleni ardına koymayacağız. Bunu da söylemiş olalım. Şöyle bir challenge de yapacağız. Ee, aşağı yorumlara Berat ya da Emin yazın. Kim kaybederse Berat'ı ya da en, en çok Emin'i kim alırsa yirmi şınav.
Ben yapamam ki.
Bilmiyorum, yapacaksın.
Ben çekemem abi.
Çekeceksin. Oğlum ben ben çekiyorum çekemiyorum demiyorum ha.
Abi iki yüz kilo adam nasıl yapsın ya?
Emin ya da Berat yazın. Kim ceza almasını istiyorsanız onun videosunu çekeceğiz. Baştan sona kadar o yirmi tane şınavı çektireceğiz arkadaşlar. Ben de olsam, Emin de olsam. Bu ilk challenge'ımız olsun. Bundan sonra daha büyük challenge'lar gelecek. Bunları da siz karar vereceksiniz. Kim olsun, kim olmasın diye. <laughs> Komik güzel şeyler çıkacak bence. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Ama bir şey rica, bir şey rica edeceğim.
Hepinizi çok seviyorum.
Ben yüzümü göstermek istemediğim için.
Tamam, merak etme, ben sırttan çekerim seni. Sen hiç merak etme, ben seni sırttan çekerim. Sen o yirmi tane şınavı çek de. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Videolara canınız isterse like atın, istemezse atmayın. E, yorumlara dediğim gibi Emin ya da Berat yazarsanız kimin ceza almasını istiyorsanız ona göre bir ceza belirleyeceğiz. Cezamız zaten hazır. Bundan sonraki cezaları da gerekirse siz belirlersiniz. Anket açarız. Ankette hangi ceza olmasını istiyorsanız onu yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hepinize Allah'a emanet. Hakkını helal edin. Çok selam ederim. Sağ ol, var ol. Siz buraya kadar geldin. Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.